Tabii bu eksikler bildirilecek. Yani bildiriliyor adaylara. Onları tamamlayıp 100 binde imzayı buldukları zaman adaylıkları <clears throat> ilan edilecek. Tabii bunu dinlerken <laughs> böyle hoş bir nostaljik şey yaşadım. Çünkü altı fotoğraf olayını ben herhalde artık 40 yıldır duymuyorum. Şimdi bizim çocukluğumuzda falan altı fotoğraf diye bir olay var. Nereye başvuracaksanız başvurun, ne iş için olursa olsun işte altı fotoğraf, ikametgah il muhaberi, nüfus sureti, bunlar muhtardan alınır. Şimdiki gibi şeyden alınmıyordu, nüfus müdürlüklerinden. Muhtara gidersin, altı vesikalık fotoğraf, işte ikametgah il muhaberi, yani oturduğun adresin muhtar tarafından onaylanmış örneği. Yine muhtar tarafından onaylanmış nüfus kağıdı sureti o olur. İşte varsa da başka şeyler. Şimdi Cumhurbaşkanlığında da böyle bir şey olmuş. Yani Yüksek Seçim Kurulu altı fotoğraf. Ama dijital ortamda yüksek çözünürlüklü diyor. O niye? Onu da anlamış değilim. Yani demek ki bu bizim çocukluğumuzdan kalan bazı bürokratik şeyler iş seçim olunca devam ediyor. Tabii diploma söz konusu. İşte Fatih Erbakan'ın diplomasında eksiklik mi görülmüş ya da diplomayı hiç mi koymamışlar, öğrenim belgesi mi koymuşlar onu bilemiyorum. Tabii burada en çok tartışılan konu Tayyip Erdoğan'ın diploması olacaktır. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın hala kamuoyu gerçek anlamda mezun olduğu okulun ona verdiği mezuniyet, çıkış, efendim ya da benzeri bir belgeyi biz hala göremedik. Onun yerine ne görüyoruz? Tayyip Erdoğan mezun olduğunu söylediği okulun kapanmasından 2 yıl sonra açılan Marmara Üniversitesi'nden düzenlenmiş bir şey var. Diploma var. Şimdi tabii Erdoğan'ın işi değil ama bu diplomayı kim düzenlediyse aslında sahtecilik yapıyor. Çünkü olmayan, yani henüz olmamış bir üniversiteden mezun olmuş olamazsınız. Efendim o mezun olduğu okul daha sonra Marmara Üniversitesi'ne katıldığı için veriyoruz. Hayır, öyle bir şey yok. Yani benim de benzer bir durumum var. Benim gibi pek çok kişinin var. O tarihlerde bir İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi vardı. Ankara'da da aynı şekilde. Yani bu İktisadi Ticari İlimler Akademileri vardı. Bunlar 4 yıllık yüksek okullardı. İçinde 2 yıllık, 3 yıllık yüksek okullar da vardı. İşte zaten tartışılan o. Tayyip Erdoğan 4 yıllıktan mı, 3 yıllıktan mı mezun diye anladığım kadarıyla. Ve bu okullar evet kapandı. Yani bu akademi olayını kapattılar. Mesela İstanbul'daki İstanbul İktisat ve Ticari İlimler Akademisi'nin yerine başka fakültelerde kurularak ve başka okullardan da bir takım yerler alınarak Marmara Üniversitesi kuruldu. Şimdi bir resmi iş için mezuniyet belgesi ya da diploma gerektiği zaman Ben ve benim durumumda olanlar ki Tayyip Erdoğan da aynı durumda. Daha sonra oluşturulan üniversiteden belge almıyoruz. Yine o üniversiteye gidiyoruz ama o üniversite bize eski okul antetini taşıyan bir belge veriyor. Ya da işte diploma düzenliyorlar. Onun için yani Tayyip Erdoğan'ın Marmara Üniversitesi diploması bir garip. Mesela o rektör onu neye dayanarak yaptı? Çok usulsüz bir olay. Aslında hani evrakta sahtecilik deseniz yeri var herhalde. Çünkü öyle bir uygulama yok. Çünkü okul, mezun olduğu okul tamam kapatılmış ama var zamanında ve onun kayıtları duruyor bu üniversitede. O kayıtlara göre bir mezuniyet belgesi oluşturulması gerekiyor. Bu birinci husus. İkinci husussa tabii Tayyip Erdoğan'la ilgili bugün başvuru yapıldı. Fakat şöyle bir tartışma var. Yani bildiğimiz bir tartışma ama yeni halini söyleyeceğim size şimdi. Bildiğimiz tartışma şu. Erdoğan anayasanın 101. maddesine göre 3. defa aday olmuş oluyor bu makama. Ve anayasaya göre bu aykırı. Onun için Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasa maddesi uyarınca Tayyip Erdoğan'ın başvurusunu reddetmesi gerekiyor. Ancak akşam üzeri bir gelişme daha oldu. Liberal Demokrat Parti'nin savunduğu teze göre Tayyip Erdoğan 3. defa aday olamayacağı için Yüksek Seçim Kurulu'nun başvuruyu kabul edip bunu askıya çıkarması da hukuksuzluk. Bu nedenle Liberal Demokrat Parti az önce Yüksek Seçim Kurulu'na Tayyip Erdoğan'ın adaylığını kabul edemezsiniz uyarısında bulunarak bir başvuruda bulundu. Yani ikisi farklı. Yani bir Tayyip Erdoğan aday olamaz diye karar vermeleri var. Ama Liberal Demokrat Parti'nin talebi sen bunu hiç alamazsın diyor. Yani askıya falan koyamazsın. İtirazlar için bizim önümüze koyamazsın. Çünkü itiraz edilecek bir durum yok diyor. Baştan senin hayır arkadaş demen lazım. Şimdi tabii çok sıkıntılı bir durum. Şu açıdan anayasaya aykırı mı aykırı. Ama öbür tarafta da devlet benim diyen bir zihniyet var. AKP'lilere ve MHP'lilere sorarsanız işte mesela bir tanesi Fethi Yıldız. Ya bunlar deli saçması gibi bir şey söyledi yani. Ya bırakın onları yani yok böyle bir şey. Şimdi bunu söyleme hakkı hiç kimsede yok. Çünkü çok açık bir şekilde Tayyip Erdoğan'ın anayasaya aykırı biçimde aday olduğu ortada. Şimdi bunu AKP'liler biz kabul etmiyoruz canım ya da meclis başkanı yok öyle bir şey demesi sorunu çözmüyor. Ha, şu anda maalesef bunu Anayasa Mahkemesi ya da anayasa uzmanları tarafından tartışılması mümkün değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun 11 üyesi oturup buna karar verecek. 7'si asil bildiğim kadarıyla, 4'ü de yedek, 11 üye. Onlar karar verecekler. Yani diyecekler ki evet Tayyip Erdoğan'ın anayasaya göre aday olamaması lazım ya da olabilir. Fakat Gerçek anayasa uzmanlarının tamamı, bakın eksiksiz, böyle yani sarayın adamı falan olmayan, muhalefetin de adamı olmayan ya da onlara yakınlığı olmayan gerçek hukukçuların hepsinin ortak görüşü bu anayasaya göre Tayyip Erdoğan aday olamaz. Efendim 2018 seçimleri böyleydi. 2014'teki seçimler farklıydı. Cumhurbaşkanı niteliği değişti, rejim değişti falan. Hepsi kabul. Ama bir tek şey var. Anayasa maddesi değişmedi. Anayasa maddesi değişmediğine göre sayacaksın. 2014'te aday oldu mu? Oldu. 2018'de oldu mu? Oldu. Bu kadar basit. Ama işte 2018'deki Cumhurbaşkanı'yla isim aynı. Anayasa maddesi aynı. Bakın o maddede yani Cumhurbaşkanı iki defa seçilemez maddesine en azından bir ek madde konulabilirdi. 2018 seçimleri Cumhurbaşkanlığı seçimliği adaylığı için ilk aşamadır. Geçici madde koyarsın, 10 yıl sonra bu kalkar. Yani birinci 5 yıl, ikinci 5 yıl kalkar. Geçici maddeler öyledir, bir süre koyarsın. Şimdi böyle bir şey de konmuyor. O halde anayasa maddesi aynen durduğuna göre, Tayyip Erdoğan da bu anayasaya göre yemin ettiğine göre, ya bırakın hani tarafsızlık, namus, şeref falan. Bu anayasa üzerine yemin etti. Bu anayasayı kabul etti. Bu anayasayı halkın önüne koyup oylattı. İçinde 101. madde var. Yani referandumda kabul edilen maddeler içinde 101. madde var. Ama 101. maddenin Cumhurbaşkanlığı seçilme koşullarını belirleyen ilk fıkrası değişikliğe uğramadı. Yani siz onu bilerek koydunuz oraya. Ve oylattınız, vatandaş da kabul etti. Sıfır anayasa değil ki. Bakın anayasa tümüyle yeni anayasa olur. 81 anayasası, 80, 82 anayasası tümüyle rafa kaldırılıp yepyeni bir anayasa olur. Birinci maddeden itibaren. O zaman dersiniz ki kardeşim yani anayasa zaten yeni işte. O anayasaya göre de Cumhurbaşkanı. Ama hayır öyle değil. Tayyip Erdoğan bu anayasaya göre seçildi. Ve o maddeye dokunulmadı. Dokunsaydınız zamanında ya da bir geçici madde koysaydınız. O maddede de nasıl öbürlerinde pıt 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 oynadınız, yok nokta burada, virgül burada, bu oldu, şu oldu. Burayı yapmadılar. Ne koydular onun yerine? Bu madde nasıl olsa kimse bunu dert edemez. Efendim Cumhurbaşkanı seçiminden önce parlamento seçim kararı alırsa mevcut Cumhurbaşkanı yeniden aday olabilir. Çünkü bunu hiç hesaplamadılar bile. Neyi hesapladılar? Tayyip Erdoğan bu seçimlere girecek ve kesin kazanacak. 5. yılın sonunda son 3 aya 2 aya falan girildiğinde meclis diyecek ki ya olmuyor, biz bunu erken alalım seçimleri. Yenileme kararı. E ne olacak o zaman? Mevcut Cumhurbaşkanı bir kere daha. Aslına bakarsanız madde öyle bir şey yapmış ki bir kere daha diyor.
Başka bir tanımlama yok. Yani ömrü vefa ederse ondan sonraki 5 yıl içinde de gene seçimlere bir ay kala bir seçimleri erken alma numarasıyla parlamento tabii çok güçlü olması lazım. 360'ı bulması lazım. Ama öyle bir güç şeyi içinde sarhoşluğu ya da güç zehirlenmesi içinde hazırladılar bunu. Nasıl Tayyip Erdoğan kazanacak 2018'de? Ama şimdi durum bu. Onun için aslında Yüksek Seçim Kurulu'nun bugün itibariyle Liberal Demokrat Parti'den gelen talebi nasıl değerlendireceğini bilmiyoruz. Çünkü o çok önemli bir ayrıntı o. Belki bu gece söylemek durumunda kalacak. Evet aday olabilir ya da evet olamaz, onun için askıya bile çıkarmıyoruz. Tabii bunu yapabilecek güçte mi? Ya da hangisi arzulanıyor?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.